Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yine bir dizi fonksiyonu uygulaması arkadaşlar. Ee, bakınız e, şimdi şöyle e, geliyorum. Tablomdaki mağazaların benzersiz listesini çıkaracağım. Benzersiz unique İngilizcesi fonksiyonuyla bu işlemi yapıyorum. Peki bunların içerisindeki en yüksek fiyatları da bulur musun bana? Evet, onu da arkadaşlar bir dizi fonksiyonlarıyla array fonksiyon. Bu eski sürümlerde iki bin on altı öncesi sanıyorum bunlara girmek için Enter yerine Ctrl Shift Enter'a ihtiyacınız var. Ama e, ben üç yüz altmış beş sürümünü kullanıyorum. Doğrudan yazıyorum. Maksimumunu getir. Neyin maksimumunu getir? Bir eğer if e, gidiyorum. Bakınız burada arkadaşlar istediğim veriler e, nerede? Maksimum getireceğim ama bir önce koşulumu giriyorum. Mağazanın eşittir bu olması dedikten sonra arkadaşlar ve e, getireceği e, alanı da e, seçiyorum. Yukarı çıktım. F dörtte görmüş olduğunuz gibi fonksiyonum e, bu şekilde iç içe maksimum ve array ile böylelikle her bir mağazanın içeri, e, en yüksek fiyatını bulmuş.